Merhabalar. Bugün one line çizim tekniğiyle bir şeyler yapacağım. Bunu da tek çizgi diye çevirdim ve hiçbir fikrim yok doğru mu düşündüm. Ama adı üstünde gerçekten tek bir çizgiyi devam ettiriyorsun elini kaldırmadan yani. O yüzden chicken translation'ımı maruz görün. Bunlar birkaç gün önce yaptıklarım. Birkaç haftada <laughs> olabilir. Geçen yayınladığım, bundan önce yayınladığım videoyu izlediyseniz Art Journal Tour yapmıştım. Tour. Konuşamıyorum. Art Journal Tour. Turu. Neyse. Ve orada biraz bunlardan bahsetmiştim yaptığım arkadaşımla falan. Ve bahsederken böyle canım aşırı bunu <laughs> yapmak çekti. Yani çünkü çok farklı bir size özgürlük tanıyor. Böyle eliniz kayıyor çizerken ve böyle şey, bütün kaygıların yok oluyor. Böyle sadece rahatlıyorsun. Yani çok güzel bir şey ya. Gerçekten yani tekrar büyüsüne kapıldım bunun. Yani böyle birkaç gündür sadece böyle çizimler yapıyorum. Sürekli. <laughs> Hiç durmuyorum. Bir de renklendirince daha tatlış oluyor ve böyle şey, sanki bir ekstra efor sarf etmişsin gibi oluyor renklendirince. Oysa ki hiçbir şey yapmıyorsun. Ve bu arada muhteşem pratik de yapıyorsunuz. Yani muhteşem ötesi. Hani benim o videoda, önceki videoda izlediyseniz, bu arada sona onu koyarım izlemek isteyenler için. O videoda yaptığım arkadaşımla şeydi, bakmadan çizmekti. Hani yine tek çizgi, elini kaldırmadan ama çizdiğin şeye de bakmıyordum. Ve o da çok güzel, o da çok geliştirici ama ben bunu da öyle yapmak istemedim. Hani çizdiğim şeye bakayım ama yine kalemi kaldırmayayım ve rahat bir şekilde gitsin, elim kaysın falan diye düşünmüştüm. Ve acayip geliştirici ya. Ya ben mesela el çizene kadar normalde canım çıkar. Ve önceki videolarımda size bundan bahsettim. Çizimin yüzde belki de 50'si falan kendine güven. <laughs> Özgüvenin. Ha, tabii biraz pratik bilmem ne, bunlar en önemlisi ama hani çok büyük bir yüzdesi özgüven. Çünkü var olan yeteneklerini sen kendine güvenip böyle dank diye ortaya koymaya çekinirsen onun var olduğunu bilemezsin. Neyse, yine çok felsefe yapmayacağım. <laughs> Yani bu çizim tekniğiyle o özgüvenin şey oluyor. Böyle çünkü özgüven olsun olmasın hani şey değil, bu çizimin amacı zaten karalayarak gitmek olduğu için dalıyorsun. Ve ilk dalışta genelde oturtuyorum yani, bu beni çok şaşırtıyor mesela. Yani bu eli, telefonu tutan eli benim böyle oturtmam tek çizimde ilginç gerçekten, başka bir şey demiyorum yani. <laughs> Bu arada ben. Ya bana hiç benzemiyor ve benzesin diye de uğraşmadım açıkçası. Ama evdeki minnoş bitkilerimden birini yeni almıştım. Eve dönerken kendimize mirror selfie yaptım. Ayna selfie'si.
Ve şimdi kocaman oldu bu yavrucak. Küçücük saksıyla getirmiştim. Aha. İsmini de Salvador koymuştuk arkadaşlar. Çünkü böyle kılıç gibi çok keskin ya, Salvador ismi de böyle falan. Ve bitkilerimin hepsi böyle cool. İşte ya sanatçılar ya şiir, şairler ya şeyler. Böyle saçma bir bilgiyle daha devam ediyoruz. Artık bitkilerimin isimlerini de az çok biliyorsunuz. Mesela bu çizimde daha farklı bir şeyler denedim. Kedi güya çizecektim. <laughs> Sonra kedi çok korkunç bir şeye dönüştü. <laughs> Benim bunu renklerle kurtarmam lazım dedim. Nasıl kurtarırım derken kendiliğinden böyle, ya şunu şu tipe bakar mısınız ya? Allah aşkına nasıl yüzündeki tipe bakın. Korkunç. Çok ben çizdikçe daha korkunçlaşıyordu. Hani o yüzden onu diyecektim. One line tekniğiyle bir şey yapacaksanız minik şeyler yapmayın. Çünkü minik şeyler yaparken hani mesela sanatsal, normalde büyük şeyler çizerken sanatsal gözüken o karalamalar bu minik şeylerde kaosa dönüşüyor ve çirkinleşiyor yani. İşte bunu böyle renklerle kurtarmaya çalıştım. Rengarenk, mozaik bir şey olsun falan filan gibi. Yani evet, lütfen küçük çizmeyin. Bundan sonra bir tane daha çizeceğim küçük ve yine söveceğim. <laughs> Bu da bir arkadaşım. Videoyu izliyorsa o kendini tanır muhtemelen. Hiç benzememesin hani alakası yani. Çünkü soyut bir şeylere dönüşüyor buradaki çizimler artık. Hani ilki soyut değil, düz sadece sanki biraz karikatürist falan olmuş gibi. Ama buradakiler bayağı farklı bir şeylere dönüşüyor ve ben bunları planlayarak yapmıyorum. İşin en güzel kısmı o. Mesela normalde de sanat yaparken, işte müzik yaparken, resim yaparken böyle illa her şeye böyle bir sebep bulmazsın değil mi? Yani atıyorum bu rengi burada kullanacağım. Evet, sebepler, argümanlarım falan diye düşünmezsin yani. Hani ya da ne bileyim işte bu renk teorisine uymuyor falan filan gibi düşünmezsin. İstiyorum ya, sana ne dersin? Ya da ben buraya saçma sapan bir şey çizeceğim dersin, çizersin. Hani budur yaratıcılık esasında. Ve bu çizim tekniğiyle ben onu çok güzel yakaladığımı düşünüyorum ya. Ya çünkü yaparken hiç kendimi frenlemedim. Ne yapıyorsam anlık kararlarla yaptım. Hani normalde bir portre çizimi mesela suluboyayla yapıyorsam düşünürüm, işte koyarım, silerim, şey yaparım falan filan. Ama bunda anlık bir karar geldiği an daldım. Yani soyut şeyler çalışırken bunun çok yararını görüyorsunuz ya. Soyut şeyler çalışmayı bu yüzden çok seviyorum. Yani çünkü hiçbir baskı yok. Hiçbir beklenti yok. Sadece soyut bir şey yapacağım diyorsun. O yüzden ne istersen hani gerçekten ne istersen <laughs> yapabiliyorsun. Çok güzel oluyor.
Mesela burada tabii ki de saçı böyle değildi.
Who knows?
Böyle bir şeye dönüştü ama yani ve bence güzel de oldu.
I felt it from the first embrace I shared with you.
Ben <laughs> sevdim.
That now our dreams, they finally come true. City of stars, just one thing everybody wants. There in the bars and through the smoke screen of the crowded restaurants. It's love. Yes, all we're looking for is love from someone else. A rush, a glance, a touch, a dance, look in somebody's eyes to light up the skies, to open the world and send a reeling the voice that says I'll be here and you'll be alright. I don't care if I know just where I will go, 'cause all that I need is crazy feeling.
Ve size dediğim o iğrenç çizim, kedi dışındaki iğrenç çizim, hani çok minik çizince çok kötü oluyor bu.
Rat-tat-tat on my
Yani yüzü o kadar minikti ki yaptığım her çizgi, aslında yüzün içinde attığım her çizgi daha çirkinleştirdi. Daha böyle keskin, illet bir şey oluyor yani. <laughs> Yani çizer çizmez o kadar nefret ettim ki saçma sapan şeyler denedim. Yani sırf orası boş kalmasın diye öylesine renklendiriyorum falan yani. Hani o kadar sevmedim ki. Evet, daha da batırıyorum şu an mesela.
never shine so bright.
<laughs> Yanlarına ne olduk, kim olduklarını, <laughs> ne yapmaya çalıştığımı falan not ettim. Ve buraya yıllar önce böyle kaydettiğim çok minnoş bir fotoğraf var.
I sway in play
Bir çift. Ve yıllardır böyle duruyor.
to a slow disco
Benim çizilecekler klasörüm var böyle işte. Arada bir açıp oradan bir şeyler çiziyorum.
in a glass
Hani Instagram'da falan kaydettiklerim dışında öyle klasörüm var.
to say
Hani çok hiçbir şey bulamazsam oraya gidiyorum.
and I go
Bu da onlardan birisiydi ve yıllardır duruyordu.
for the road. Am I
Böyle anlık bir şekilde ya bunu çizeyim ya dedim. <laughs> Yıllardır bekletiyorum falan. Ve özellikle şey aslında bütün vücut çizmek istedim. Sadece böyle işte ne bileyim omuza kadar, bele kadar değil de bütün vücut çizebileceğim bir şey olsun istedim. Biraz da ondan seçtim aslında. Çünkü one line'a, yani tek çizgiyle böyle bütün vücut konseptini oturtmak daha zor.
your hand?
Hani daha beni zorlasın falan istediğim için öyle bir şey yapayım dedim. Ve bu siyah beyazdı. Ha, renklendirebilirdim ama siyah beyaz daha tatlış bence bu fotoğraf.
Dancing with the There's a blood in my ear and a fool in the mirror and the pain of mistakes couldn't get any clearer. Am I thinking what everybody's thinking? I'm so glad I came, but I can't wait to leave.
Aslında bunları daha şipşak yapmayı planlamıştım.
Slip my hand from your hand, leave you dancing with the ghost.
Benim size videonun en başında gösterdiklerim böyle 2-3 dakikada falan <laughs> yaptığım şeylerdi ama ilerledikçe daha da vakit ayırmaya başladım.
Slip my hand from your hand, leave you dancing with the ghost.
Mesela bunda çok vakit ayırmışım. Şimdi fark ediyorum. Yani bu kadar vakit ayırmak planımda yoktu. Mesela sonrakine böyle çizim yaparsam kendime onu hatırlatacağım. Çok fazla ayrıntıya girme, ayrıntıya girme. Çünkü bunda çok ayrıntıya girmişim bir de çizerken. Çünkü çizimi yaparken hani yani bu stilin benim için en azından amacı minimal bırakmak.
Be the
Ve ayrıntıya girdiğin zaman o büyüsünü kaybediyor bence.
Don't it be that slow dance to death? Don't it be that slow dance to death?
Ve son olarak böyle büyük bir portre, hani bütün sayfayı kaplayacak bir yüz çizmek istedim. Çünkü küçüklerden çok bıkmıştım <laughs> artık. Bu da yine benim bir fotoğrafım.
Don't it
Ve en başta böyle sevdim bunu aslında. Ama sonradan boyarken sanırım sevmedim. Ki neden öyle oldu bilmiyorum. Tam tersi olur genelde, boyarken severim falan.
be that slow dance to death? Take me down to the riverbed. Take me down to the fighting end. Wash the poison from off my skin. Show me how to be whole again. Fly me up on a silver wing. Past the black where the sirens sing.
Ama dediğim gibi ilerledikçe şeyi fark ettim. Yani daha ayrıntıya girdim. Mesela burada çok ayrıntıya girdiğim için çok karalanma var gibi duruyor. Hani o da güzel.
Drop me down to the dreamy
Yani ondan da böyle hiç sevmedim falan olmadım ama ben daha az, ne kadar az çizgi o kadar iyi kafasıyla ilerliyorum bu tarz çizimde. Bu stilde en azından.
in the sky.
Çünkü ne kadar az olursa o kadar minimal ve böyle şey duruyor.
Emin. Aynen. Kendinden emin duruyor çizim.
For you to see, for you to see. Bring me home in blinding dream, through the secrets that I have seen. Wash the sorrow from off my skin and show me how to be whole again. 'Cause I'm only a crack in this castle of glass. Hardly anything there for you to see, for you to see. 'Cause I'm only a crack in this castle of glass.
Ve bu da bitmiş hali bu çocukların.
Hardly
Şimdi hepsini baştan bir göstermiş olacağım size. Bu hepsi böyle farklı bir tarz oldu aslında. Mesela bu daha farklı oldu. Sağdakiler daha mozaik gibi.
only a crack in this castle of glass. Hardly
Ama iyi oldu yani. Çünkü farklı stilleri, hani aynı teknikle farklı stilleri keşfetmiş oluyorsun. Bence ben bayağı zevk aldım bunları yaparken.
you to see.
<laughs> Umarım siz de sevmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Ve bugün Nilgün ne önerdi <laughs> tablonuzda, köşemizde. One line'ı ekleyebilirsiniz. Bye.